Sesler mesela inanılmaz iyi ya. Görüntüyü göremiyorum bile, sesler bile çok güzel anlıyorum. Sesinden anlıyorum ne olduğunu.
Abi malum ILL diye bir proje duyuruldu. Biz yine gündemi biraz geriden takip ediyoruz.
Hı hı.
İş güç yoğun.
Hı hı.
Bu projenin bir teaser'ı yayınlandı.
Hı hı.
Tamamen sinematikten oluşuyor. Gameplay'miş gibi görünüyor ama bayağı ilgi çekti dünyada. Bizim de ilgimizi çekti. Böyle garip bir şey var teaser'da. İçine çekiyor seni. Bir şekilde böyle bir tuhaflık var. Ulan olsa da izlesem ya da oynasam dedirtti bana.
Bir oyunun seni böyle kısacık bir şeyle, bir dakikalık bir şeyle yakalaması zordur. Bunu yapmış adam. Neden? Çünkü ben araştırdım kimmiş, neymiş, ne yapıyorlarmış falan filan. Hemen ilgimi çekti benim de.
Hı hı.
Bir bakayım kimmiş bu adamlar dedim. Şimdi Indie üç veya beş kişilik bir ekip. Yanlış hatırlamıyorsam beş kişilik olmalı, olması lazım. Ukrayna veya Rus menşeli kişiler. Projenin başında da bir animasyoncu var.
He.
Yani normalde visual effect ile uğraşan animasyoncu birisi var. Yani sinema efektleriyle uğraşan birisi var işin başında. Buradan da şu çıkarımı yaptı beynim. Dedim ki tam olarak bir aslında oyun projesi değil de görsel olarak ne yaptığını göstermek isteyen bir adam var işin içinde. Ama bunu real time'da göstermek isteyen bir, Unreal'da göstermek isteyen bir adam var gibi geldi bana.
Anladım.
Hani hemen bu araştırmayı yaptım ki arkadan bakayım hani ekip neymiş, ne değilmiş, gerçekten ciddi bir proje miymiş, değil miymiş falan gibi bir şeye itti kafam. Neden böyle düşündüm? Çünkü baktığım sahne aslında in-game gibi gözüküyor ama in-game değildi benim gördüğüm şey.
Motorun içinde yapılmış.
Evet, motorun içinde yapılmış.
Unreal'ın içinde.
Evet. Ama hani yani scripting oynanış diyorlar ya.
Hı hı.
Aslında scripting oynanış illa kodlu olacak diye bir şey yok. Şöyle de olabilir. Sen bir animasyon dizesi yaparsın komple. iki buçuk dakikalık bir animasyon.
Hı hı.
Bunu Unreal'ın içinde render edersin. iki buçuk dakikalık animasyonu Unreal render etmiş olur.
Yani aslında real time olmamış gibi oluyor.
Anladın mı? Real time olmamış da olabilir yani. Çok da önemli değil.
Hı hı.
Ama bunun bazı yerleri yani render edildiği için real time oluyor zaten de. Hani şey önemli değil. Adam yapmak istediği şeyi gösteriyor olabilir yani, anladın mı?
Hı hı. Tabii tabii.
Hani bunda bir beis yok.
Evet.
İşte orada zaten dikkatimi çeken bir oynanışta bir tuhaflık vardı. O dikkatimi çekti, onun için araştırdım aslında. Bir de proje gerçekten zekice hazırlanmış bir şeyi var projenin. Hani normalde bir mücadele ortamı olur ya oyunda.
Hı hı.
O mücadele ortamında mesela bazı bugün için Element of Surprise'lar var. Geçmiş için yok da mesela benim için Element of Surprise değil. Yani ne olduğunu da söyleyeceğim şimdi. Mesela parçalanmalar var oyunda. Mesela karakterin elini ateş ediyorsun. Eli kopuyor. Buradaki joint, yani jointlerle birbirine bağlı bonlar. Bu bon kırılıyor.
Hı hı.
Bu bonla beraber bu kol parçalanarak yere düşüyor mesela. Hani böyle görünce dumur etkisi yaratıyor veya ayaktan vuruyor, ayak parçalanıp düşüyor gibi düşünebilirsin. Element of Surprise olarak gösterilen şey Aslında eski oyunlarda vardı. Hatta videosunu da koyarız buraya. Şunu demeye çalışıyorum aslında. Adamların yakaladığı şey güzel bir şey. Element of Surprise olarak yakaladıkları şey güzel bir şey. İlgi çekici bir şey. Çünkü şu günün oyunlarında yapılmıyor. Adam bunu yaparak aslında oyunun cazibe merkezini oraya koyuyor. Yani body transformation dediğimiz işte etlerin dökülmesi kafanın içinden, yani Resident Evil'da gördüğümüz sahneler gibi ama oyunda her an sanki bunun üzerine kurulmuş bir yapı var gibi duruyor.
Hı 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 hı. Evet.
Anladın mı? Hani bonları kopartıyor, atıyor. Bon sistemlerini kopartıyor, atıyor. Ne oldu?
Bir an kayıtta değil zannettim biliyor musun abi?
Ha, kayıttaymış.
Işığımı göremedim. Kayıttaymış. Lütfen devam edelim.
Tamam. Bon sistemlerinin kırılması gibi mevzular hoş gözüküyor oyunda. Bunu yaparken tabii segmentasyonu falan basmışlar. Hiçbir yere düşünmemişler.
O yüzden zaten real time gibi görünmüyor.
Optimizasyon, optimizasyon bas geç demişler ama önemli değil. Önemli olan aslında bize burada bir ders çıkacak. Onun için bugün I L konuşmak güzel. Çünkü I L'de indie developerlar için bir çılgınlık var. Onu anlatmak istedim ben aslında. O da şu. Hep burada anlatıyoruz ya işte. Abi element of surprise olmalı. Core mechanic sürekli loop edecek, core mechanic iyi olmalı gibi bir şeylerden hep bahsediyoruz ya. Bu videoda işte bir, bir dakikalık videoda hepsi var. Yani core mekaniği de görüyor kafam.
İşte ben...
Anladın mı? Element of Surprise'ı da görüyor ve beni etkiliyor abi. Bak bu işte bizim indie developer arkadaşlarımıza, kardeşlerimize anlatmak istediğimiz olay hep bu.
Evet.
Çok büyük bir şey değil aslında adamın yaptığı şey. Ama bak bir dakikada adam malı sattı bana.
Bir de bu Element of Surprise'ı bir videoda da konuştuk hatırlıyorum. Kendi en güçlü olduğu şey üzerine oluşturmuş. Dediğin gibi adam zaten Visual Effect'ten gelen, animasyona çok hakim bir ekip belli ki.
Evet. Evet.
İçlerinde de böyle bir bunu gösterme isteği var diyorsun.
Projenin başındaki adam o. Öyle zaten.
Aynen. Ve projenin dediğin gibi Element of Surprise'ı satmak için oluşturulan şeyi, en ilgi çekici, en çok göze sokulan şeyi en güçlü olduğu şey üzerine yapılmış.
Evet.
Yani
Evet ve bu etkileyici yapılmış ve etkiliyor seni.
evet.
Yani beni etkiledi en azından, öyle söyleyeyim. Yani bu işler zevk meselesidir bir yerde.
Hı hı.
Ama adamın ateş ettiği yer hoşuma gittiği için anlatmak istedim. Dedim ki bak çocuklar, ticari olarak ve adamın yapmak istediği şeyde yaptığı kafasının arkasındaki kurguyu anlatıyorum size bak.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şeyle çıkıyor adam satmak için ürününü. İşte şu olmalı, bu olmalı falan, böyle terminolojiler bilmem neler falan filan var ya, böyle boş beleş şeyler aslında.
Kürekle atıyorlar. Bunu da al, bunu da al.
Hep diyorum ya boş ver terminolojiyi, boş ver teknik detayı falan bazen diyorum ya.
Hı hı.
Aslında bu. Yani bu videoyu izleyip bir ders çıkarsın insanlar diye bunu konuşmak güzel.
Eyvallah. Yani gerçekten dediğin gibi küçük bir ekibin kendi en iyi olduğu şey üzerine bir proje inşa etmesi ve bunu bu kadarcık kısa bir sahnede gösterip insanlara hissettirip cidden bir yankı buldu yani ilk yayınlandığında biz maalesef yine gündeme yetişemedik ama e, Patreon'dan da destek açmışlar zaten.
Evet. Hı hı.
Bir yandan da oyunlarını yapıyorlardır.
Hı hı.
Hani umarız görürüz bu oyunu. Anladım.
Tabii o olur mu, olmaz mı? Bunların hepsi kocaman bir soru işareti.
Tabii downgrade yaşanacak mı, ne olacak, bu gösterdikleri kalitede çıkacak mı?
Tabii.
Umarız güzel projelerini bize gösterdikleri güzellikte yapabilirler.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi mesela bu gördüğümüz video aslında tam olarak bir gameplay videosu değil.
Hı hı.
Yani hani tam olarak sen makinanda bu oyunu oynadığında bu kalitede göreceksin videosu değil ama
Tabii değil.
Öyle bir iddia da yok zaten.
Zannediyorum, heh, onu diyecektim. Zannediyorum bu videoyu da, yani bu projenin bu duyurusunu da izleyip hani yarın öbür oyun çıktığında ulan downgrade'li çıkmış bizi kandırdınız. Yani öyle bir lansman değil aslında bu.
Ya zaten adamlar bak Patreon hesabı açmışlar, aslında para topluyorlar bu oyunu yapmak için.
Evet.
Yani biz böyle böyle bir proje yapmak istiyoruz. Bak bizim yeteneğimiz de bu kardeşler.
Heh. Aynen.
Bize para verin, bağış yapın. Biz böyle bir oyun yapmak istiyoruz. Bunu yapabilelim diyor adam aslında.
Aynen. Yani sizin satın alacağınız ürün zaten bu demiyor adam.
Nihai ürün bu değil tabii ki.
Aynen. Bu bir hani game trailer gibi bir şey de değil aslında. Biz böyle bir şey yapmak istiyoruz.
Evet, aynen.
Böyle bir atmosferde, böyle bir duyguda.
Kaslar bunlar diyor. Yetenekler bunlar diyor.
Aynen, skill'lerimiz bunlar abi. Gelin bize destek olun.
Evet.
Ne kadar ulaşabileceğiz bunu hep beraber görelim diyorlar.
Evet.
Çok güzel bir yöntem. Yani aslında crowdfunding tam olarak böyle bir şey olması lazım.
Evet.
İnsanların böyle yerden taş alıp da <laughs> alnına fırlatmaya çalışmamak lazım.
Evet, aynen öyle. Yani adam bir, güzel bir şey yapmaya çalışıyor. Bir yeteneği var adamın. Şimdi atıyorum işte bu işi kıvırırlar mı? Kaç kodcular, kaç grafikçiler, sesi nasıl çözecekler? İşte oyunda replik var mı? Bir senaryo ilerleyecek mi falan. Bunlar çok da önemli değil şu anda.
Bilmiyoruz bunları zaten.
Adam sadece bize bir buçuk dakikada şunu gösteriyor. Abi benim böyle bir yeteneğim var ya. Hani ben bunu oyun yapmak istiyorum.
Evet.
Bana destek olun.
Böyle üzerine üzerine gelecekler, transform olacaklar ve çok güzel bir atmosferde gerilim içinde bir gameplay olacak.
Evet.
Vaat ettiği şey bu. Yani yapmak istediği şey bu.
Evet.
Bu ne kadar ileri gidecek, ne kadar başarabilecek bilmiyoruz ama yani böyle şeylere destek olmak gerçekten çok güzel. Bu en güçlü yönünü kullanmakla alakalı abi. Yani bize gelen Discord'dan yazan arkadaşlar, özelden yazan arkadaşlar, yorumlara yazan arkadaşlar da şöyle bir durum var.
Hı hı.
En güçlü olduğu yönü bile henüz keşfetmemiş. Yani henüz yeni başlıyor.
Hı. Doğru söylüyorsun. Şimdi bu adam profesyonel bir adam çünkü.
Evet, bu adamın başka bir tecrübesi var. Bir adam belli ki.
Karakter animasyonu ve body transformation mevzusunda çok iyi bu herif.
Evet, zaten güçlü olduğu yönde çok ciddi tecrübesi olan bir adam onu bir ekiple birleştirip bir oyun projesine yöneltiyor.
Evet. Evet, biz bir videoda şeyden bahsetmiştik. Yani nerede iyisini tespit et falan diye anlatmıştık. Hani kodda mı iyisin, grafikte misin, grafiğe mi abanacaksın, koda mı abanacaksın?
Aynen, aynen.
Hani daha simple grafikli, kod manyak çalışan bir oyun mesela strateji oyunu örnek mi yapacaksın gibi gibi. Bunlardan bahsetmiştik ama e, tabii ki bunu şimdi ya her zaman diyorum ya, proje ne baba diyorum ya, kim yapıyor diyorum, ondan sonra bir ton sorun var benim kafada.
Evet. Hı hı.
Hani ekip lideri kim, kim yapacak projeyi, sırtlayacak olan kim, lider kim? Bunlarla alakalı aslında bütün terane. Şimdi bilmen lazım baba, yani senin yeteneğini de sen bileceksin. Dışarıdan sana söyleyemezler. Bu dışarıdan söylenecek bir şey değil. Yani dışarıdan sana bakıp o bu çocuk güzel senaryo yazar diyemem ki ben.
Dişlerine bakıp karar veriyor.
Evet, evet, evet.
Bu karakter artist olur diyor.
Karakter artisti olur abi bu diyemezsin bir adama yani. Bunu sen bileceksin tabii ki de.
Evet. Yani aklıma şöyle bir yöntem geliyor. Tek başınaysa ya da ufak bir arkadaş ekibi oluşturmuşlarsa çok ufak bir proje deneyip Orada herkes kendi yeteneğini, yani atıyorum adam ben karakter artisti olmak istiyorum diyordur ama ZBrush'tan belki nefret edecek adam.
Evet.
O incik cincik uğraşmak onun için belki ölüm gibi gelecek.
Evet.
Demek ki en güçlü olduğu yer orası değil belki de.
Değilmiş. Aynen öyle.
Yani bir ufak bir proje yapıp herkes, yani en basic'teki arkadaşlar için söylüyoruz. Yani en giriş seviyesinde ben bu işi yeni öğreneceğim, gireceğim diyen arkadaşlar için bu söylediklerimiz. Herkes kendi yeteneğini görse, güçlü olduğu yerleri görse, yapabilecekleri kendi imkanlarına göre o zaman bir proje çizmek daha kolay olur herhalde.
E, tabii ki. Yani hep hep şunu söylüyoruz aslında kanalda, vurgu yapmak istediğimiz şey şu. Abi projenin büyüklüğü, çapı, bilmem ne bu çalışana göre değişiyor, değişen bir şey bu, değişken bir şey bu. Örnek, şimdi biz ilk defa hayatımızda bir proje yapacak, yapıyoruz düşün ki. Dünyanın en büyük oyununa challenge etmek, ona kafa atmak bir yerde mantıklı değil, anladın mı ne demek istediğimi? Çünkü belli bir tecrübe olmalı, belli bir kalite ve standardın üstünde kadron olmalı senin ve para gücün olmalı diye hep anlatıyorum ya. Aslında bu ona da bir örnek. Dikkat edersen karakter modellerinin şeyleri falan böyle inanılmaz kaliteli, manyakça değiller yani. Ama adam burada bir şeyi ön plana çıkartıyor. Ön plana çıkardığı tek şey de şu adamın aslında. Dikkat edersen animasyonların çoğu patlıyor bazen, bilmem ne oluyor, timinglerinde hata oluyor, o oluyor, bu oluyor. Ama adam diyor ki baba ben işte atıyorum mekan bir koridor, hani ilerisi var mı yok mu hiçbir şey belli değil. Yüksek ihtimalle yok.
Hı hı. <laughs>
Ee, ama adam diyor ki bak benim gücüm burada abi diyor. Onu veriyor bize.
Evet.
Benim anlatmak istediğim şey bu video üstünden aslında şu. Güçlü olduğun yeri güzel yansıtman gerekiyor işe. Ki ben bakınca anlayayım ve etkileneyim senin o güçlü olduğun yeri. Vay be diyeyim. Ya bu çok ufak bir fikir bile olabilir.
Tabii.
Yani illa öyle olmak zorunda değil. Mesela buna bir örnek daha vereyim. Hellblade Senua's Sacrifice var ya. Abi sesle çıktı adamlar. Bak oyunun grafikleri işte atıyorum e, environment'ı bilmem neyi değil abi. Dediler ki biz sesle bir şeyler deneyeceğiz. Çünkü bu bir akıl hastası, şizofreni ve içeriden konuşuyor.
Hı hı.
Biz bunu yansıtacağız abi oyuna dediler. Aslında en vurucu olduğu yerleri bak, iddialı oldukları yerleri sesti. Grafik, gameplay bilmem ne değildi. Bak başka bir perspektif sunuyor adam. Buna dikkat çekiyorum ki doğru fokus olsun diye. Fokus kayıyor çünkü. Senin e, yeteneğini sen biliyorsun. En iyi olduğun yere bir tane kurşunun olduğunu farz et. En iyi vurabileceğin pozisyonda atman gerekiyor o mermiyi.
Evet.
Ki on ikiden vur. Çünkü bir atışın var. Bu hele böyle bu tarz projelerde bir atışın var senin. ILL'i onun için çok beğendim. Mesela şeyi çok beğendim ama bu ille kıyas edilmez. Black Myth vardı ya.
Hı hı.
Black Myth de böyle. Yani Black Myth'te otuz kişi yapıyor araştırdığım kadarıyla. Hani bunu beş kişi ama indie bunların ikisi de.
Evet.
Kalitelerine bak adamların.
Evet.
Indie'ler ama bak bu indie olmaları Türkiye'de yanlış anlaşılıyor. Indie demek anti profesyonel demek değil ki baba. Bağımsız yapımcı demek. Adamlar manyak profesyoneller oğlum. Belki hepsinin geçmişine baksak yirmişer senelik, otuzar senelik, on beşer senelik bu işte uğraşan adamlar bunlar.
Evet.
O tarz adamlar bu projeleri sırtlayıp kaldırabilirler zaten.
Normal yeni mezun olmuş bir adam o projenin altında ezilir. Çünkü ona çap olarak büyük gelir proje, anladın mı demek istediğimi? Yani bu şeyden değil, bu tecrübeyle alakalı bazı olaylar var baba.
Tabii.
Senin bakıp gördüğün şeyi adam altı ay göremiyor olabilir. altı ayda göremiyor olabilir yani. Böyle şeyler var. Onun için velhasıl kelam, toparlayayım, dağıtmayayım konuyu. ILL tam ders niteliğinde bir şey video olarak. Bak böyle teaser olmalı, böyle tanıtım yapılmalı olarak bir örnek.
Ve böyle proje yapılmalı yani. Indie'ysen hepsini toparladığımızda kendine en uygun, kendini en iyi gösterebileceğin proje yapman lazım. Şu an dünyada ne var? Bu var. Bunu yapacağız demek için belli bir tecrübe, belli bir bütçe, belli bir ekip yapılır.
Tabii yapılmaz mı? Yapılır. Ama oraya ateş ederken arkana dönüp baktığında ya cephane var mı, mermi var mı, getiren var mı, götüren var mı? Savaştayız ama var mı?
Tabii. Ya bir tane bile mermin olsa en azından silahın menzili oraya yetiyor mu yetmiyor mu onu ölç.
Sistemimiz var mı? Yoksa tek başımıza mıyız? Yetiyor mu?
Yani gerçekten tek kurşunun oraya ulaşacak mı ulaşmayacak mı?
Evet.
Bu ihtimalden emin ol en azından.
Evet. Evet. Yani oyun yaparken doğru fokusta olman gerekiyor. Kendini, yeteneğini, çalıştığın ekibin yeteneğini, paranı, turanı, her şeyini ona göre ayarlaman gerekiyor.
Evet. Diyelim.
Diyelim ve
Gidelim.